Herkeslere selamlar. Biz bugün kızlarla çay festivaline gidiyoruz. Artık utanmayacağım video çekmekten, yeter. Şimdi evden daha yeni çıktım. O yüzden koşarak şimdi Marmara'ya yetişeceğim. Bakalım nasıl gideceğiz. Bu kalabalık ne? Bu kalabalık ne? Yürüyemiyorum resmen. Hafta sonları İstanbul'a böyle özellikle turist falan için ayrı bir yol yapmaları lazım bence. Şu kalabalığa bakın.
Buradan başka nerede bile?
Utanmasa üstümüzü sürecek yani. Rezillik ya. Ya ben kapalı çarşıyı böyle görmek, duymak falan istemiyorum. İster istemez bana böyle sinir geliyor. Sakin kalacağım ama. Şu anda şu kalabalıkta Zeynep Hanım'ı bekliyorum. Hadi. Zeynep geldi. O da benim gibi simit aşkıyla
Her zamanki gibi simit. En lezzetli o yapıyor.
yapıyor.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ben diğer yere çekeceğim.
Ben bir martıymışım ve biri bana simit atmış. Şaka. Bunu böyle şey çek.
Martı
Metiye atamıyorum şu an.
getirmiş gibi yapayım.
Böyle geçişli çek.
Okey.
Yeşil.
Şu.
Ha.
Orası eskiden hayır, kurbağa falan değil o bu arada.
Kurban. <laughs>
Bir şey bankası ama ne bankası bilmiyorum.
İş ben.
İşbirliği yoktur. <laughs> Reklam değildir.
Herkese diyorum ki çay festivaline gidiyorum.
Hayatında bulabileceğin en iyi çay ikilisini buldun.
Neden çay festivaline gidiyoruz? Şöyle anlatayım. Ya Zeynep dışarı çıkmak istedi. Biz de çay festivali bulduk ve oraya gidiyoruz. Dünya çayları falan varmış. Onların hepsini deneyebiliyoruz. Belki ben de dedim ki kahve festivali gibidir. Hani böyle bir beleşe kahve falan toplarız. Ne söylüyorsunuz siz bakayım orada?
Yakalandık. Kara.
Uzun saçlı, ince yüzlü.
Uzun saçlı. İnce yüzlü.
Arkadaşlar şuradaki kruz gemisi galiba en büyükleri olabilir. Ay ya da bu şey İslami usullere uygun olan gemi mi? Sana anlatmıştım.
Aa, ya ne kadar ırkçı ve ayrımcı bir insan.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kanka öyle, ismi öyle.
Çok gereksiz bir şey değil mi? Ne ne var mesela?
Düşünsene buradan.
İçki mi yok? İçme.
Hayır. Direkt şey mesela Mekke'ye gidiyor kanka. Bodrum'da duruyor. Birkaç yerde daha duruyor.
Ha.
Oradan en son Mekke.
Okey okey. O zaman sıkıntı yok.
Ya sıkıntı yok derken neden sıkıntı yok? Umre'ye gidiyorsun diye içeride.
Tamam. Ümre'ye gidiyorsa alkol mü olsun içinde?
Niye oğlum Bodrum'a da uğruyor ona bakarsan. İçmek isteyen orada durur, içer, geri biner.
Ümre'ye giderken.
Evet.
Senin olayla alakan biraz sıfır gibi ama neyse.
Arkadaşım. <laughs> Saçmalama.
Arkadaşım bunu yapan insanlar var.
Ne?
Ya vlogger olmak için böyle bir kameramana ihtiyacınız oluyor.
Evet, kesinlikle. Ay, çok güzel çıkıyorsun ama.
Kamera değil ya.
Çiçek. Geç kız.
Tea-Fest'te Yaren Şoku yine başladı oynamaya. Zoomlamıyorum oraları.
Ben oynamaktan geldim zaten. Hiç yorulmuyorum.
Dede de seni izledi. Okey. Bitmedi mi onun içindeki?
O on beş tane daha var.
Helal olsun. Evet, bayağı ma bayağı marka var. Ve beleş olduğu için insanlar tabii ki de gelmiş. Ne yiyeceğiz şimdi biz? Ne tarafa gideyim?
Ne bileyim ya. Kafam karıştı.
Beleşe soğuk çay veriyorlar burada.
Kim ya o?
Soğuk çay kanka, ne viskisi, delirdin mi? <laughs> Viski mi dedi ya? Teşekkürler. Şu an yersem mutsuz olurum.
Güzel duruyor. Önce çay alalım bir yerden.
Evet, bir çay alalım. Bu nerenin çayı?
Aşağıdan mı geliyor? Suriye'den mi geliyor?
Sor bakalım.
Yani büyük ihtimalle İran'dan geliyor.
Sor bakalım ne diyecekler.
Bence de.
İran'dan geliyor.
Ay bir de rezil olmayalım, oradan <laughs> gelmiyorsak.
Adam şey diyor, Londra'dan geliyor.
Bunları koyma.
Sri Lanka diyor.
Bizim rezillik.
Sri Lanka mı?
Sri Lanka yazıyor. Fakat en Sri Lanka diyor. Zeynep nerede?
Orası.
Ben soğuk çay istiyorum ama o da ikram etmiyor bence. Bir sorsana. Ben böyle yerlere gelemiyorum abi. Benlik değil yani. Ben bu kalabalığın içinde daraltı geldi bana bak. Bak geçemiyorum. Eve alıyorsun arkadaşım, bütün gün frozen yapıyoruz.
Aynen kanka. Bir, bir yapmadığım o kalmıştı, onu da yaparım.
Ya bizlik yerler değil arkadaşlar. Ya biz prenses olduğumuz için kalabalığa gelemiyoruz. Anlayın bunu artık. Şimdi paramızla çay içmeye gidiyoruz. Baklava. Boşnak mutfağı adı altında hamburger yapıyorlar. Bayağı güzel diyorlardı ama kapalı galiba. Turkish baklava yemeye geldik. Burası Karaköy şubesi. Zeynep bence ilk önce yer bulalım. Burada sıraya giriyorsunuz ve seçtiğiniz baklavaları şu şekilde tane hesabıyla tabaklara veriyorlar.
Turist. Tane hesap. Kolay gelsin.
Gayet uygun bence. Diyeceğim de okut evet.
Okuyayım mı? Hı.
Çünkü her çeşit aldık. Boynu de böyle ayrı veriyorlar. Evet, Yaren kendine sağlıklı yeşilliklerle dolu bir tabak hazırlamak istemişsin. Beğendin değil mi?
Fıstık.
Bacım yani. Evet.
Ne olabilir ki başka? A S M R mı yapacaksın kendine? Hmm.
Çünkü terzi kendi söküğünü diker arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Şimdi çıtırtıyı duyun.
<laughs>
Bence duymadınız.
Ha, benim elim gözüküyor. Dombik elim.
Ecem olsaydı şey derdi. Abla çok güzelsin ama ağzını o kadar çok açmasan mı?
Ağzını açarak gülme bacım.
Ay keşke üç tane ayran alsaydım. <laughs>
Zaten beş x large ayranı var.
Bitti bu arada yani, bitti. Of ya.
Alırız şurada şey.
Tamam ağlama ya.
<laughs> Allah'ım neden bu kadar güzel?
Ha, bir tane de çay alacaktım. Bunu yanına alacaktım.
Ben öyle şeyler sevmem.
Çay.
Sabah kotamı doldurdum.
Doğurduk çay diye.
Çay da güzelmiş bu arada.
Hmm.
Evet güzel. Bak tadına.
Al sana çay festivali.
Her şey çok ilginç. Fiyatlar çok uygun.
Ha. Ben hiç fiyat bilmiyorum.
Şu tabak içecekler dokuz yüz yetmiş beş lira.
Ana. Çok iyi.
Üç kişiyiz bir de.
Hani bir tane baklavacı. Bu şöbiyetlerin içi, içi kaymaklısını ve miniciklerini yapıyorlar.
Ya. Nasıl yani?
Yani bu büyük ya. Bunun iki tane olduğunu düşün.
Tamam. Tamam.
Bu kaymaklı zaten.
Ama öyle bir kaymak değil. Bunda kaymak tadı gelmiyor.
Ha, bol.
Ona böyle resmen kaymak akıyor.
Burada fıstık yoğunluğu var ama evet.
Al bakalım.
Çok güzel bir şeydi.
Sen tabağı.
Kanka bana baygınlık geldi.
Ye fıstıklı.
Ebru Gündeş.
Bayılma ya. Şunu da örnek verip durma. Bir gün bayılacaksın yani.
Arap karıların hepsinin belası.
Ya of, hep küfür ediyor bu kız ya.
Ay bir şey, bir şey alıyorsan çirkeflik yapmadan onun sıra beklemesi lazım diye düşünüyorum. Haksız mıyım?
Ceren haklı diyenler yorumlara yazabilir.
Cezene bırak yok.
<laughs> Ceren'i kavgaya sokuyormuş. Bakalım kim alır. Teşekkürler.
Klasik sokağa geldik. Şimdi Karabatak'ın oraya doğru ilerleyeceğiz. Ama ilerleyemiyoruz. Çünkü burası yine çok kalabalık.
Buraya annemle
Hani ne konuşuyorlar şu an çok merak ediyorum gerçekten. Şimdi hemen şuradan kaşaröpte.
sonra bir şey oldu.
Evet, bizim klasik oturduğumuz bir yer var. Şimdi oraya gidiyoruz. Ne kadar renkli gözüküyorsunuz.
Benzedim. Şişko mu?
Evet, şu anda bizim kızlarla hep oturduğumuz bir yer vardı. Buradan Miyav ekibine selamlar. Ee, evet.
Şu, şurada bir masa şurada.
İşte oraya geldik. Bizim kahve içme alanımız burası. Karaköy çünkü çok kalabalık bir yer. Ve burada hep bir oturacak yer bulabiliyoruz.
Git git. Görüşürüz.
Oradan çek kanka.
Bay bay.
Düşüyor Zeynep orada.
İyilik de yaramıyor. Al ağzını çekeceğim. <laughs>
Ecem'e gel.
Uzun ağzını.
Ben bunu kullanamıyorum. Halbuki iPhone'da
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel.
kullanılan bir kurt dansı gelir mi?
Ay Nihal'in arkadaşı değil mi şu?
Evet.
Evet o.
Aa. Kız arkadaşım burada.
Nihal'in arkadaşını bulduk kanka.
Nihal arkadaşım burada.
Şimdi bak şurada bak.
Çok yakınlar onlar.
Benim peki söyle.
Ben hiç küfür etmem ki. Gerçekten. Ayıp yani sen yaptın.
Evet arkadaşlar, şimdi her videodan bilmiş olduğunuz üzere yine tabii ki de nereye geldik? Derya Kafeterya Balık Dürüm.
Derya Balıkçılık.
Ya burası olmasaydı Karaköy'de nerede yemek yiyecek?
Keşke bizi görüp sponsorluk verseler.
Keşke. Keşke verse.
Etiketlesene aşağıya.
Hani herkesi getiririm yani.
Balıkçı.
Evet.
Orul orul müşteri kaynayan bir balıkçı.
Ayıp ayıp konuşuyor hocam.
Ay pardon. E şimdi sponsor mu verecek?
Tatlı kızlar olduğumuz için bence destek olunabilir.
Sansür girdi zaten.
Bip. Kendi bipini kendim yapsaydın keşke.
Şimdi ben buradan Üsküdar'a geçip mi gitsem? Ne alaka? Ne alaka yani?
Bir de orada mı gezeyim diyorsun?
Şuradan Sirkeci daha önce zaten.
Buradan Sirkeci'den on beş dakika aşağı inene kadar <laughs> vapurla karşıya geçersin ama.
O da doğru.
Buradan o Sirkeci'ye yürümen zaten ebesinin nikahına kadar.
Öyle değil.
<laughs>
Çok gibi düşün. Buradan tramvaya bineceğim, Sirkeci'de ineceğim önünde.
Deli misin oğlum şurada vapur varken? Daha kısa gidersin.
Ay Kızılcık Şerbeti gerçekten iğrenç bir dizi.
Çok kötüydü. Bu konuyla ilgili yorumlarımı kamerayı kapatınca yapacağım. Sema'ya beş altı bölümde çok uyuz oluyorum.
Ha.
Bence çok kanser bir karakter oldu.
Evet kesinlikle.
Ama asla eşinin onu aldatmasını desteklemiyorum.
Ben asla diziyi izlemedim bu arada.
Asla asla asla.
Hiç mi?
Ama
İzledim birkaç bölümünü ama öyle aşırı böyle sürekli takip ettiğim bir dizi değil.
Ha, evet.
ben hepsini izliyorum.
İzleme.
Ama çok çirkin. Keşke Firaz onu direkt bıraksaydım. En baş.
Keşke.
Ay linç de. <laughs> Ama yok, kimse kimse öyle davranmamalı.
Biraz mevsimi.
Ben burada halkı savunuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçek hikayesinde de mi böyle bu?
Hayır. Hikayeyle alakası <laughs> sabahtan beri.
Bir
Bu şekilde.
bizden alıştı. Kötü arkadaş.
O yüzden o son sahne çok duygusaldı. Biraz Nursema'yı çok zorbaladı. Gözyaşlarımızı tutamadık o sahnelerde.
Abartma.
Nursema peki kaç kere daha koca değiştirecek?
Sana ne? Sahne değiştirir.
Şok.
Galatasaray'da meydan okuyor.
<laughs>
Sen ne diyor biliyor musunuz?
Hı.
Tanıştınız mı? Merhaba. Beğendin mi? Biraz ilerliyor. Enerjin tuttu. T C kimlik ver abi. Ver abi.
Ayıp ayıp. Böyle şey olmaz.
Kimlikte de yazmıyormuş zaten artık medeni durum.
Evet. Çok kötü bir durum.
Kont- kontrollerimiz de bir işe yaramıyor artık.
Doğru.
Bundan sonra E-Devlet
Medeni durum. Dini, kitabı hiçbir şey yazmıyor.
Sicil kaydı.
sicil, adli sicil kaydı önemli.
O da önemli. Evet. Kesinlikle.
Yazılı basılı gelirse çok mutlu oluruz.
Evet.
Saygılar.
Geçen işte bir yerde adam kızını istemeye geliyorlar. Çocuğa şey demiş ya, madde bağımlılığı testi.
Ay evet gördüm onu.
Adli sicil kaydı testi. Efsanevi bir durum bence.
Bir gibi Sadece benim lan.
<laughs>
Daha yakın
Deri hibiskus.
Deli hibiskus kanka.
çok benzemiyor mu bak.
Yerli malı deli hibiskus. Tansiyonun yerine gelir bu arada, içsene biraz.
Tansiyonum düştü mü?
Bu çatalı çıkarmamak için mi koymuşlar bunu? Oh yeah.
Öyle.
Bayıl bir de kanka.
Tamam, Kızılcık Şerbeti yorumumuz bittiyse turşu suyumu içmek istiyorum.
Kızılcık Şerbeti Türkoğlu'na ve adamın adını da unuttum.
Ben de.
Neydi Batuhan Karaca? Oy, o başka bir. <laughs> Özür dilerim. Adını bul buraya linkle.
Abiye de çok saygılar. Gerçekten tiksindik ikisinden de çok olmuşlar.
Ben yorumsuzum.
Benim yorumum çok iğrenç bir <laughs> çok iğrenç bir dizi. Kimse izlemesin, bitsin bence artık.
Benim yeni dizim bu arada Selahattin Paşalı falan oynuyor ve efsane bir kadrosu var. Büyük ihtimalle yeni yeni nesil bir Aşk-ı Memnu gibi bir şey.
Ne o kız?
Dizinin ismini unuttum. Ama kadrosu falan çok iyi.
Kız kimdi? Kızın adı neydi?
Yeni bir kız. Hafsa Nur mu kızın ismi ne?
Heh, tamam tamam hatırladım.
O kızı ben sevmiyorum ama işte. Selahattin var diye Selo. Yanlış Selo olarak anlaşılmasın.
Unuttum dizinin adını.
Ama güzel diziler çıkmış.
Anlamadı kimse.
Baktım birkaç tane.
Kim, neydi kız o dizinin ismi? Kimsesizler mi? Yaramazlar mı?
Onlar ben çok tuzlu değil mi? Bu belki biz kuzu. <laughs> Ay pipet varmış. Ben de çatalla içmeye çalışıyordum.
Aa, harbiden niye pipet koymadı sana?
<laughs>
İçtim.
Kan kusluk kızılcık şerbeti içtik niyetine. Bugünkü şerbo sohbetimizden buraya kadardı. Balıkdürüm geldi. Balıkdürüm geldi. Sesimi kamera alabiliyor mu acaba? <laughs> Sesim kameraya gidiyor mu acaba?
Ne?
Biz zor alıyoruz.
Kanka.
Kuş dili konuş.
Aganigi maganigi.
Türkçesi canım, altyazı ekleyeceğiz şuraya.
Ben bu arada onu asla konuşamıyordum. Benim üniversiteden arkadaşım Merve vardı. O çok bildiğin kuş dili konuşuyordu. Ben böyle
Biz de teyzemle çok
Ben de
kalıyordum.
konuşuyorduk çocuklar anlamasın diye.
konuşamıyorum.
Niye mal mısınız? <laughs> Türkçe yok mu?
Anlamıyorlardı kanka. Biz de gizli bir şey konuşuyormuşuz gibi davranıyorduk.
Biz de anlamıyoruz.
Hani kuş dili diye bir dil yok.
Var.
Kim? Kuşlar mı konuşuyor?
Kuşlar öyle konuşmuyor.
Konuşuyor.
Konuşmuyorlar.
Konuşuyor.
Hayır.
Şimdi herkese soruyoruz.
Tik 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 yaparken anlıyorum işte. Ay turşusu çok iyi.
Yemekten sonra. Kızım biz buraya boşuna mı geliyoruz? Allah Allah. Bakalım Zeynep eve tansiyon düşmeden gidebilecek mi? Korusun.
Tansiyonunu yorumlara yazın.
<laughs> Tahminlerinizi aşağıya bekliyorum.
<clears throat> Afiyet olsun canım. Oruçlarınızı açabilirsiniz. Sen de ye. Seninki gelmedi mi?
Ay git diyeceğim. Sen?
Şunu tat ve bize yorumunu söyle. Bu arada biraz acı. Acı, pul biber birazcık bana fazla gelmiş.
Acı mı?
Ya, ya da ben narin bir insanım.
Kız yesene şunu. Kolun fıtık oldu.
Hadi ya.
Daha balığına gelmedi.
Bir daha bir daha mısın?
Şu, şu görüntü beni
O ne kanka?
Balığın derisi.
derisi.
Sanki inek derisi. <laughs>
Hmm. Güzel.
Yine tatmin olmadı.
Tuzsuz.
Bu niye sıfır beşe kaymıyor? Ağzına
Hı.
nefret. Ne olmuş bu iPhone'un güncellemelerine ya? Birden sıfır beşe geçmiyor.
Geçmez. Niye geçsin?
İki buçuğa geçiyor. Bak yani ağzına fokusladı.
<laughs>